Oturun şöyle gölge. Röportaj da güzel oldu ha.
Bak. Şimdi böyle kere çekin ha. Bu manzaraları bulun.
Evet, Alpaslan'ın dağlarında tosunlarımız <laughs> debeleşiyor.
Oha! Ya! Ulan!
Tam çoban.
Elinizde biraz e, savar gördüm. Anlayabiliyor musunuz?
Nereye?
Yoksa öylesine mi?
Yok varım ben e, koyun zaten çobanlığından uğraştım da böyle merak var yani.
İlerleyen zamanda bir iki melodi dinleyelim değil mi?
Tabii.
Dinliyorum.
İşte bunlar böyle oynuyorlar, zıplıyorlar. Bunların eti çok lezzetli olur. Bu yağ olmaz bunlarda. Böyle e, yerler, içerler, oynarlar, yağı atarlar.
Evet. Yani
Açık besinin esi şeyi bu.
ya büyük şehirlere gelen hayvanların yağlı olmasının sebebi e, ahırda mı beslenmesi?
Onlar kapalı besi yapıyorlar. Ahırda. Bunların boynunda zincir, hiç kımıldamıyorlar onlar.
Evet.
Bunlarınki böyle. Bunların özelliği işte böyle kırda bayırda yayılıp.
Evet.
Bunlar bir şey demez, korkma bak.
Yok, korkuyorum ya.
Hayvan köpek kuyruğunu sallarsa bir şey demeyecek demektir yani.
Çok yakın duruyorlar.
Ya hadi oğlum.
Hoş.
Şimdi
Hoş.
tuz vereceğim bunlara da.
Evet. İzleyelim bakalım tuzlama nasıl oluyor?
İşte tuz verdi mi hayvan daha şey oluyor, oluyor. Eti lezzetli olur. Ona. Oğlum haydi.
Bir de tuzlamayı gözlemleyelim bakalım.
Tuzlama nasıl oluyormuş? Haydin.
Oğlum.